Arkadaşlar merhaba. Bir yıllık bir değerlendirme yapacağız şimdi. Geçen sene bu zamanlar sıfır aldığımız bu aracın bir yılda neler yaşadığını, bize neler yaşattığını bir değerlendirelim istiyorum. Şimdi geçen yıl Nisan ayında, yani 2022'nin Nisan ayında 2020 model 0 kilometre olarak aldık bu aracı. 1.6 motorlu bir araç. Aldıktan sonra 1000 kilometre yol yapıp LPG taktırdım. Şimdi araç kaç kilometreye geldi? Hemen bir bakalım. Arkadaşlar araç 17.000 kilometreye gelmiş. Depremden sonra bu aracı çok kullanmadık. 2 aydır doğru düzgün kullanılmıyor. Yani o 2 ayda kullanılsaydı şu anda 20.000 kilometreyi geçmişti. Tabii bizim bir aracımız daha var. Dolayısıyla yaptığımız yolun tamamını bununla yapmıyoruz. Yılda yaptığımız kilometre gördüğünüz üzere biraz fazla. Bu aracın yaptığı yolun çok büyük kısmı da şehir içerisinde yapılıyor ve gerçekten zorlayıcı bir şehir içi. Yani ortalama hızımız 18 ila 22 kilometre arasında değişiyor. Mesela şu aralar şehir sakin, okullar vesaire de çok şey olmadığı için ortalama hızımız yüksek çıkıyor. 22 kilometre. Bu 22 kilometrelik ortalama hızın tüketimi de arkadaşlar 8.9 görünüyor. Normalde 18 vesaire olduğunda da 9,5 litre falan yakıyorum. Ama benim kullanım stilim normal kullanıcılardan daha yakıt tüketimine yönelik mi diyeyim, nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama biliyorsunuz yakıt konusunda girdiğimiz yarışmalarda birinciliklerimiz var. Yani normal kullanıcılar bundan bu ortalama hızlarla daha fazla tüketiyor olabilirler, bir yarım litre kadar falan. LPG tüketimimiz de arkadaşlar bu ortalama hızlarla defalarca ölçtüm. 10 litre civarı, yani işte 18 olduğunda 10,5 oluyor, 22 olduğunda 9 oluyor, 9,5 oluyor gibi. Bununla beraber yarım litre de benzin tüketiyor arkadaşlar araç bu şekilde şehir içi kullanımında. Yani yakıtla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Aracın bu süre zarfında bize ne gibi sorunlar, sıkıntılar açtığından bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bu araç, bu sesler arkadaşlar araç kamerasından geliyor. Araç kamerası takılı. Şimdi bu araba ilk defa bakıma 1000 bakımına gitti. Rutin bir bakım. Toyota kontrol etmek istiyor aracı 1000 kilometrede. Onun için gitti. Zaten formalite, sadece bakıp geri gönderdiler bir sıkıntı olmadığına yönelik. Ben de zaten kendim kontrollerini yapıyorum. Bir şey yoktu arabanın. Daha sonra arkadaşlar bu araç tarladan adasa bırakılan araçlardan olduğu için aküsü zayıftı. Aküsünü garantiden değiştirdim. Ondan sonra 10.000 bakımına girdik arkadaşlar. 10.000 bakımı 2225 lira tuttu servisinde.
Bundan sonra arkadaşlar kışın bu aracın direksiyonunda plastik mi artık soğuk nedeniyle sertleşiyor, yoksa oradaki yağ mı hafiften işlevini göremiyor? Gacır gucur şöyle yaptığınızda gacır gucur sesler gelmeye başladı. Birkaç kere oldu bu. Tabii bu yaşanan bir şeymiş bunlarda. Çok önemsemedim ama çünkü burası sıcak bir yer, Adana, yani her zaman olan bir şey değildi. Birkaç kere o sesi duydum sadece, gacır gucur sesini. Sonra bunun soğuktan olduğunu anlayınca da çok da önemsemedim ama bir gün sadece servisin tutumunun nasıl olacak onları bir puanlayayım istedim. Ses gelirken götürdüm arkadaşlara. Tabii bu ısınınca geçiyor arkadaşlar. Yani sürekli devam eden bir ses değil. İşe giderken ses gelince servise çektik arabayı. Ondan sonra oradaki gelen arkadaşa, yani aracı teslim alan arkadaşa sesi dinlettim. Orada görevli arkadaşa, yani kayıt alan Toyota'da aracı birisi teslim alıyor kapıda. Bir de görevli bir arkadaş var. Yani size kayıt açan mesela. Ona da dinlettim. Hepsi tamam dediler ki bu araçlarda zaten o ses biliniyor. Yani soğuktan olduğu da biliniyor. Sonra alan arkadaş usta tabii aracı test sürüşüne çıktı vesaire. Yani 10 dakika falan arabayla uğraşınca ses kesildi normal olarak. Çünkü zaten ısınınca kesiliyor. Önemli bir şey de değil. Sonra dediler ki biz sesi duyamadık. Arkadaş ben sizden iki kişiye bu sesi dinlettim. Ve bu arabalarda bu ses var. Yok efendim, arabayı akşam bırakacakmışım. Sabah onlar kendileri duyacakmış. Arabasız ben ne yapacağım diyorum. Neyse, yani anlatmak istediğim şey şu. Toyota bu araştırmalarım sonucunda da eskisi kadar müşteri odaklı çalışmıyor. Net. Garantiye sokmamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. En azından buradaki servis öyleydi. Onu söyleyeyim. Onun dışında da arabayla ilgili başka hiçbir problem yaşamadık. Zaten o ses de dediğim gibi yok. Ama kışın gene olacaktır o. Çünkü soğuyunca dediğim gibi orada ya bir plastik ya yağ işte özelliğini yitiriyor vesaire. Gacır gucur bir ses yapıyor. O da araba ısınınca geçiyor. Neyse, önemli bir şey değil. O ilk videoda da size söylemiştim arkadaşlar. Buraları bu torpidonun üst kısmı çoğu kişide çizilmiş. Ben o yüzden o zaman da söylemiştim. Dikkat ediyorum silerken, bastırmıyorum. Dolayısıyla bizim arabada herhangi bir çizik vesaire bir şey yok. Herhangi bir yerinde bir deformasyon yok arkadaşlar. Araba olduğu gibi duruyor. Bununla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Arabadan memnun muyum? İnanılmaz memnunum. Çünkü biz bu arabayı şehir içi kullanmak için aldık. Yani bunu alırkenki amacımız şehir içerisinde çok yol yapacak olmamızdı. Bu yapacağımız yolda da bizim için gerekli olanlar bir yakıt ekonomisiydi. LPG nedeniyle bu araç çok ekonomik bir araç haline geliyor.
İkincisi şanzıman arkadaşlar. Çünkü ben kilometreden de gördüğünüz üzere çok yol yapıyorum o düşük kilometre hızlarla. Yani burada tek kavramalı veya çift kavramalı yarı otomatikler yıpranır arkadaşlar. Yani günde 50 kilometre, 60 kilometre dur kalk trafikte 3 saat, 2,5 saat vakit geçirdiğinizi düşünün. Buna en uygun şanzımanlar tam otomatik şanzımanlar, CVT'ler. Dolayısıyla bu araç bizim için mekanik anlamda kusursuz bir araç. Tam işimizi görecek araç. Onun dışında arkadaşlar daha önce de size bahsetmiştim. Bu arabanın yalıtımı çok kötü. Ama şehir içerisinde bu yalıtımın kötülüğünü fark etmiyorsunuz. Neden? Düşük hızlarda bunun içine aldığı ses miktarı fazla değil. Artı motor CVT nedeniyle sürekli düşük devirde gittiği için ve sessiz bir motora sahip, benzinli sessiz bir motora sahip olduğu için de motor sesi de olmuyor. Dolayısıyla şehir içerisinde yalıtım sizin için dert değil, bu araba için söylüyorum. Ama bu arabanın nasıl dedik yalıtımı kötü? Bu arabanın en güzel tarafı da özellikle şehir içi için söylüyorum gene süspansiyonu arkadaşlar. Mükemmel ayarlanmış bir süspansiyonu var. Ne sert diyebilirsiniz ne yumuşak. Darbe emişleri mükemmel ve bağımsız olmasının da etkisiyle yol tutuşu da yeterli seviyede. Yani süspansiyon konforu, koltukların konforu vesaire, CVT'nin konforu birleşince araba gerçekten şehir içerisinde oldukça konforlu bir araba. Bu nedenle yani şimdi diyeceksiniz ki ya neredeyse işte 4 metre 70, 4 metre 80 santim, tam hatırlamıyorum uzunluğunu da, 4 metre 70 civarı galiba. Bir aracın şehir içi aracı <laughs> olarak konuşulması biraz garip değil mi? Öyle değil arkadaşlar. Yani ben bu 5 metrelik bir arabadan bu arabaya geçtim. Bana küçük geliyor artık. Yani bunlar şey değil. Benim için boyutu çok önemli değil. Ama şehir içerisindeki o bozuk yollardaki darbeleri, emişi, arabanın motorunun gücünün yeterli olması, çekişi de güzel. Ondan sonra CVT'nin pürüzsüz, net bir şekilde hızlanmaya el vermesi, işte süspansiyonu, işte koltukları vesaire, içinin ferahlığı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani o kadar güzel ki camların falan, aynaların büyüklüğü falan. Yani benim için tam ideal şehir içi arabası arkadaşlar. Ben dediğim gibi çok memnunum. Alırken de iyi bir karar verdiğimizi düşünüyorum. İnşallah uzun sürede kullanmaya devam edeceğiz. Başka bir yatırım vesaire bir projesi çıkmazsa. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Durum bu.